Bir zahmet.
Tamam veririz. Al.
Ha bir de bu. Seni hiç aradı etti mi?
Yok. Meryem seni hiç aradı mı?
Bırak kızı yoluna. Meryem akıllıdır, başını derde sokmaz.
O kadar emin olma.
Bildiğin bir şey mi var?
Silahların kredi kartlarını takip ettirdik. Pahalı mağazalardan pılı pırtı, sosyete berberleri. Hep ödemeler bu. Ya ne şaşırırsın? Sen herkesi kendin gibi zannediyorsun Ezo Hanım. Recep'le nikaha düşmeden bir halt ederse... Neyse. Aslına bakarsan İstanbul benim için o kadar da büyük değil. Elbet bir yerde bulacak Meryem'i. Kadın başınıza bayrak açıyorsunuz, toparlaması bize düşüyor. Dikkat et, senden de biz sorumluyuz ona göre.
Geleyim Nur abla. Aa, hoş geldin Seyit abi.
Hoş bulduk canım.
Ya kusura bakma şey yapıyordum da. Nur abla çıktı, yarım saat oluyor.
Biliyorum biliyorum. Ben sana geldim.
Şey geleceğini bilseydim.
Evet, öyle bir sürpriz yapalım dedik. Niye? Müjdemizi verelim diye.
Ne müjdesi?
Senin iş tamam güzelim.
Yani? <laughs> Nasıl yani?
Sağ olsun avukat arkadaşlar gitmişler. Abim Bilal Bey'le anlaşmışlar. Nedir demişler? Sen bu kızın payını al, parasını ver, mesele kapansın.
Razı olmuş mu Bilal ağam?
Şimdi nedir? Bazen razı olmayanı razı etmeyi bileceksin. Her işin bir raconu var. Öyle mi? Öyle.
Ben Seyit abi yani...
Boş ver güzelim, biz vazifemizi yaptık. İmkanımız vardı, bir genç hanıma yardım ettik.
Bilal ağam iyice kinlenmiştir bana.
Korkma. Biz işin o kısmını atlar mıyız? Atlamayız. Arkadaşlar hem senin paranı aldılar, hem de abinin seni rahat bırakacağına dair kendinden garanti aldılar. Zora kalkışan zorla oturtulur. Bilal ağam peşine düşmeyecek. O iş bitti.
Allah senden razı olsun. Nur ablamdan da. Bana sahip çıktınız.
Dur bakalım dur. Asıl mesele şimdi başlıyor. Nedir? Hem güzel, hem genç, hem de zengin bir kadınsın artık. Kurtlar körpe kuzunun kokusunu hemen alırlar. O bakımdan nedir? Bizim sana sahip çıkma durumumuz gerekiyor. Bir de ne var? Peşinde ballağı gibi inatçı bir adam var. Evelallah hepsini çözeriz. Merak etme sen.
Heh. Usta bunlar ne edecek?
Dana filominyonla ozaramat edecek.
Bir tek danayı anladım.
Ölecek dediğin cakladığın zaman ben de seni anlamıyorum. Düzelt artık şu dilini ya.
Getir Ezo. Önce alt üst tavada pişireceğiz.
Pişireceğiz.
3'er dakika, 3,5 olursa yanarlar.
Tamam baba.
O zaman ben de sizi yakarım.
Tamam.
Hadi derhal. Zeki. Yengeçler ne oldu?
Hangi yengeçler usta?
Hani seni kızlarını almak isteyen yengeçler. Ne oldu onlara? Ha? Geldiler mi seni istemeye?
Yengeç bacağı kup için çıkardıklarını soruyor Zeki.
Ha, onlar haşlanıyor usta. Da ben onlara dokunamıyorum, huylanıyorum.
Ben de senden huylanıyorum Allah'tan. Yoksa bir dokunacağım, kulağında kıkırdak kalmayacak.
Tamam ben hallederim usta.
Eylül, 517.
Zeki 517.
Abla.
517.
İşte dedim ben. Geç kalmış fırçasını yiyecek bu Antep mutfak yamağı.
Buyurun mutfak.
Şişt, özür dile, beni Zeki hazmettirdi de.
Ben Ezo, evet.
Ustamız yapmayın dedi, dinlemedik de.
Tamam Kadim Bey. Evet birkaç bir şey biliyik.
Bilik değil, biliyoruz.
Biliyoruz. Oldu tamam.
Aldın mı cevabını?
Zeki depoya git söyleyeceklerimi getir hemen.
Ne? Ne istiyor?
Başka Antep yemeği biliyorsan öğlen için yap getir. Deneyelim deyi. Diyor. Ha, sana da çok teşekkür ediyor usta.
Kadim Bey, rahatsız ediyorum.
Söyle İkrar.
Nedim Bey 2 gündür yok. Aylık kapatmayı yapmamız lazımdı. Çok meşgulseniz.
Hayır hayır. Getir, alt tarafı bir imza değil mi?
Nedim Bey'e söylemek istediğim bir şey vardı ama.
Çok özel değilse bana söyle. Ben kendimden saklarım.
Efendim?
Şakaydı, ben yapamadım. Boş ver. Ne vardı, gel otur.
Mutfak malzeme giderleri. Restoranın müşteri girdileriyle ters orantı yapıyor. Yani yemekli müşteride azalma var. Mutfak için malzeme alımında da artış. Belki önemsiz ama muhasebeci burnu işte, bilirsiniz.
Evet. Muhasebe müdürü sensin. Ne oluyor?
Bilmiyorum efendim. Kalem kalem incelemedim gerçi ama...
İncele Ekber.
Nedim Bey daha önemli konular varken küçük detaylarla uğraşmayalım demişti.
Büyük yenilgileri küçük detaylar hazırlar demiş mühim adamın biri.
Vallahi bence de öyle.
Şu detayları getir bir bakalım.
Hemen efendim. Çok rahatsızım ben de.
Hadi bakalım. Şansınız bol olsun.
Sağ ol.
Zeynel.
Sağ ol.
Beyler üst kata çıkacak. Arif'e söyle. Açık kredi. Limitsiz fiş.
Görüşürüz. İyi günler.
Vay vay vay. Şu güzellik içeri girince etrafta ne oluyor? Gün doğuyor, gün.
Meryem yok, gitmiş.
Sana söylemedi mi?
Sen biliyor yani.
Evet güzelim. Meseleyi çözdük. Abisinden parayı aldık, kendine verdik. Nedir? Kuş yuvadan pır. Allah Allah ya, sen böyle yap Seyit demedin mi? E nedir, biz de yaptık.
Meryem nereye gitti peki?
Ya ne bileyim ya. Ev tutacağım falan diyordu. Bizim çocuklar da bir ev gösterdi, beğendi galiba orayı. Ya nedir, kızı evlat mı edinmek istiyorsun?
Meryem o kadar evimde kalıyor, bana hoşça kal demiyor. Nasıl olur?
Vallahi milletin tiniyetinden ben sorumlu değilim. Belki de senin Ballı ile ilişkinden korkuyor olabilir.
Benim Ballı'yla yok ilişkim.
İlerisi belli mi olur? Olmaz. Senle fazla takılırsa Ballı'ya enseleneceğinden falan korkuyordur herhalde.
Seyit, kıza bir şey yapmadın değil.
Hoppala ya. Ya sen benim kalbimi böyle kır kır nereye kadar ya? İyilikten maraz doğuyor kardeşim ya. Bırak Allah aşkına ya.